Artı çemenle daha hızlı. Candida ile histamin intolerans tedavisinde bir ay oldu, iyileşme başlamadı, daha ne yapmamı önerirsiniz? Bir ayda, bir ayda. Oo. Böyle ağır bir sorun bu hacı. Yani histamin intolerans, kandidanın üretmiş olduğu zehirli gazlar, zehirli alkol, hormonsuz maddeler ne yapıyor? Bağırsakları yakıyor. Yanan bağırsak deliniyor. Delinen bağırsaktan her türlü zehir kana karışıyor, karaciğere geliyor. Karaciğerin arıtamadığı zehir 7 gün 24 saat zehirliyor. Bir ayda iyileşmedi, ne olacak? Hiç başlamayacaksın. Histamin intolerans en az 6 ay. Çünkü bağırsak yanmış. İnce bağırsak 400 çeşit enzim salgılar. Bunlardan biri nedir? DAO. Diamin oksidaz. Ne işe yarar? Histamini minimum seviyeye çeker. Ama bu enzimi ince bağırsak üretemiyor. Çünkü yanmış bağırsak. DAO olmasa histamini aşağı çekemezsin. Yani önce kandidayı yok edeceksin. Delinen bağırsaklar tekrar normale dönecek ki histamin intolerans ortadan kalksın. Vücudun histamin kortizon dengesi bozulmuş. Öyle basit bir şey. Bir ayda faydasını görmedim. Maşallah. Eğer öyle bir buluş varsa hemen okus pokus bana da haber ver.